Mahmut Övür. CIA yardımıyla kampanya mı, casusluk mu? Son 2 yıldır belediyelerden holdinglere, borsadan devletin en önemli kurumlarına yönelik birçok alanda önemli ve sarsıcı yolsuzluk operasyonları yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Kuşkusuz hepsi önemlidir ama çok partili hayata geçtiğimiz son 75 yılda Türk siyaseti ilk kez siyasetin finansmanı gerekçeli bir yolsuzluk skandalıyla sarsıldı. İşin bir ayağında Ekrem İmamoğlu'nun parayı bulmak için İBB bünyesinde kurduğu sistem varken, diğerinde bir süredir gündemi sarsan siyasi casusluk iddiası var. Her ikisini de büyük oranda CHP eksenli itirafçıların açıklamalarından öğrendik. Yolsuzluk dosyasında çok sayıda itirafçı yer ve zaman göstererek kime ne kadar para verdiğini açıkladı. Ancak CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu iddiaları sorgulamak yerine meydan meydan gezip bunların iftira olduğunu söyledi. Partisinin 100 yıllık tarihini kirletme pahasına verilen rüşvetleri, kıyak ihaleleri, baklava kutularında verilen paraları, depolarda saklanan külçe altınları görmezden geldi. Aynı yöntem bu kez siyasi casusluk iddiasında da izleniyor. Ortada bir sürü karanlık nokta olmasına rağmen yine koro halinde böyle casusluk davası mı olur şarkıları söyleniyor. Bir anlamda yolsuzluk karşısında takınılan ne olmuş yani herkes yolsuzluk yapıyor rezilliğinin bir başka versiyonu olarak CIA, MI6 veya Mossad elemanlarıyla ortak seçim kampanyası yapmak suç mu gibi garip bir savunma yapılıyor. Oysa bunun basit bir seçim kampanyası olmadığı çok açık. Yerel seçimlerin yapıldığı 2019'u hatırlayın. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Avrupa ülkelerinin Başkan Erdoğan Türkiye'sini durdurmak için yapmadıkları şey kalmamıştı. Ekonomik ambargo, savunma sanayine yönelik saldırılar, FETÖ, PKK ve DAEŞ'in devreye sokulması, hatta son umutları FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişiminin püskürtülmesi Batı'yı yeni formüller aramaya itti. Başkan Erdoğan'ı devirme formülünü de yine o dönemde ABD başkanlığına giden Biden açıklamıştı. Darbeyle değil ama seçimle. İnanılır gibi değildi ama yine o günlerde Avrupa eksenli şu haberde dikkat çekiciydi. Batılı ülkeler kuşatmayı ileriye taşıyıp ilk kez ortak kanal kurdu. İngiliz BBC, Amerikalı VOA ve Fransız France 24, Alman DW'nin öncülüğünde YouTube'dan ortak Türkçe yayın yapmaya başladı. Her dört kuruluşun devlete ait olması medya operasyonunun boyutlarını açıklıyor. Şimdi bugüne dönelim. Bu kez yine bu ülkelerle ilgili bir siyasi casusluk iddiası tartışılıyor. Ne hikmetse bu ülkelerin CIA, MI6 ve Mossad gibi istihbarat örgütleri 2019 yılında hiç tanınmayan Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için el ele vermiş. Kilit isim de Hüseyin Gün. Gün o örgütlerin eski çalışanlarına İmamoğlu'nun 2019 İstanbul seçimlerine ilişkin analiz yaptırmış. Onlar talimat vermiş, Gün de Necati Özkan üzerinden İmamoğlu'na iletmiş. Şimdi CHP'liler diyor ki ne var bunda? Solcular, anti-emperyalist Atatürkçü CHP'liler İstanbul'un bütün verilerini 11 milyon kişiden söz ediliyor, eski CIA, MI6 veya Mossadçılar aktarıyor, onlar da CHP'lilere yol gösteriyor. Bu nasıl bir ilişki, adını siz koyun. Üstelik Gün'ün dediğine göre bedava. Aaron Barr isimli ortağımdan bahsettim. Geçmişte CIA bünyesinde çalıştığını biliyordum. Ben herhangi bir ücret talep etmedim. Kendisi de ücret talebinde bulunmadı. Adam ücret bile talep etmemiş. Neden acaba? Herhalde eski CIA elemanı Beylikdüzülü Ekrem'i çok sevmiş ki bedava analiz yapıyor. Ağırlıklı olarak sosyal medya için kullanılan bir benzetme var. Ürün bedavaysa ürün sizsiniz. Peki siz kimin ürünüsünüz? Doğrusu yaptıklarının suç olduğunu hepsi biliyor. Onu da Hüseyin Gün inkar etmiyor. Sistemimiz sadece açık kaynaktan değil, gizli yani yasal olmayan yollardan da veri sağlayabilecek donanımdaydı. Lütfen dizüstü bilgisayarınızdaki tüm elektronik kopyaları silin. Lütfen cihazlarınızda herhangi bir elektronik kopya saklamayın. Mahmut Övür. Emin Pazarcı. İddianame ayı. Kızıyorlar, yine kızacaklar. Kızsınlar. Ben tekrarlıyorum. Tuğla gibi iri, ağır ve çok hacimli olacak. Ekleriyle birlikte birlerce sayfa tutacak. Cumhuriyet Gazetesi bile Kasım ayının ilk haftasında mahkemeye sunulacak diye yazdı. Kısacası iddianame nerede soruları son bulacak artık. İddiaların ağırlığı, olayların ve sanıkların çokluğuna bakılırsa hızlı bile hazırlandı. Bütün her şey belgeleriyle birlikte ortaya dökülecek. Olayı kirletmek ve çarpıtmak isteyenler istisna edilirse millet de neyin ne olduğunu daha iyi görecek. Tartışmalar biraz daha alevlenecek tabii. Ekrem İmamoğlu'nun arkasında koca Cumhuriyet Halk Partisi var. Bugüne kadar ne yaptıysa onu yapacak. İddianamede ne yazılırsa yazılsın, ortaya ne konulursa konulsun, İmamoğlu suçsuzdur politikası devam edecek. Hukuka değil, siyasi yol haritasına bakılacak. Onun gereğini yerine getirilecek. Neler olacağını tahmin etmek için müneccim olmaya gerek yok. Bir takım basın yayın organları da avukatlığa soyunacak. Ciddi suçlamalar ve belgelere bakmak yerine ayrıntılar ve çarpıtmalardan yola çıkarak kamuoyu oluşturulmaya çalışılacak. Konu yine alabildiğine çarpıtılacak. Bu bir siyasi davadır söylemini üretenler hukuku bir kenara atıp olayı siyasileştirmek için ne gerekiyorsa onu yapacak.
Kısacası Türkiye önümüzdeki günlerde İmamoğlu, İBB, yolsuzluk, rüşvet, vurgun ve casusluk iddialarını daha fazla konuşacak. Herkes meşrebinin gereğini yerine getirecek. Mahkeme ise önündeki dosyaya bakacak. Türkiye ilk olarak savcılık ifadesiyle siyasi amaçlı bir suç örgütü davasıyla karşı karşıya kalacak. Dilek İmamoğlu geçtiğimiz günlerde eşine ait olduğunu söylediği bir mektup okudu. O mektupta kısaca "Bana, aileme ve dostlarıma zulüm yapılıyor" denilmişti. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bu konu sıkça işlenecek. Zulüm. Zulmün ne olduğunu bilmeyen, CHP iktidarlarının geçmişte halka uyguladığı zulmü yaşamamış olan kitleler ve bindirilmiş kıtalar bu konu üzerinde tepinecek. Tabiri caizse cezaevinde bir eli yağda bir eli balda olan, CHP'ye talimatlar gönderen, sosyal medya aracılığıyla halkı yönlendiren, hatta yabancı basına bile demeçler veren İmamoğlu'nun yaşadığı zulümden bahsedilecek. Bugüne kadar görüldü ki ciddi hukuki bir savunma yapılmayacak. Tribünlere oynanacak, mahkemede şovlar gerçekleştirilecek. Savcılık hangi delilleri ortaya koyarsa koysun, itirafçılar ve tanıklar ne derlerse desin, İmamoğlu'nun tek suçu Cumhurbaşkanlığına aday olmasıdır. Yedirmeyiz onu kimseye tekerlemesi devam edecek. Tabi hukuken hiçbir geçerliliği yok bunların. Elbette ki iddianameyi kabul edecek olan Ağır Ceza Mahkemesi bunların hiçbirine bakmayacak. Önündeki dosyaya, delillere ve yaşanmış gerçekliğe göre karar verecek. Demem o ki Ekrem İmamoğlu'na hiçbir faydası olmayacak kopartılacak fırtınanın ve kamuoyuna verilmek istenen mesajın. Mahkemeler etkilenmez bunlardan ama bir faydası olacak CHP'ye ve İmamoğlu dışında gösterilecek Cumhurbaşkanı adayına. Eğer hesap ettikleri gibi algı operasyonları ve illüzyonlar tutarsa parsayı o toplayacak. Haksızlığa uğrayan bir siyasi oluşumun adayı söylemiyle seçime girecek. Sanırım bazılarının ve Özgür Özel'in hesabı bu. Emin Pazarcı.